Adam hacamat yapıyor. Yap. Hacamat 5000 yıldan beri bilinen, eski Mısır'da bu konuda papirüsler üzerine ayrıntılı açıklamalar yapılmış bir tedavi yöntemi. Kadim bir tedavi yöntemi. Hacamatın Resulullah'la ne alakası var? Resulullah hacamat yaptırmış olabilir. Mutlaka da yaptırmıştır çünkü bölgede bilinen bir şey. Resulullah hacamat yaptırdı diye hacamat olan arkadaş Resulullah dur hele, dur hele, dur hele, dur hele. Yetim idi, ananı öldürsene. Niye bu sünneti işlemiyorsun? Yetim olmak sünnet. Ananı kaybet, babanı kaybet. Yapmayın. Yapmayın, komik oluyoruz. Hacamat yap arkadaş. Allah hayırlı işler versin. Hayırlı işler diyorum zaten ben bunlara. Hayırlı işler. Ama hacamatı satma. Resulullah'ı satma. Anlatabildim mi? Siz de yaptırabilirsiniz. Ben yaptırmıyorum, onu söyleyeyim. Efendim. Yani bu